Kulağımıza evrenin çözülmemiş sırlarından biri gibi gelmiyor mu adeta? Hırsızlardan korunmak için kıymetli eşyalarımızı çocuk odasına koyalım. Bu nasıl olur? Kesinlikle saçmalık. Olmaz böyle şey. Demeyin efendim. Olur. Belli ki olmuş. Şüphesiz beyin fırtınası yapılan alanlardan biri hırsızlık. Hatta geçmişte elektriğin bulunması konusunda bile emek hırsızlığı yapılmış. Birileri birilerinin projelerini çalmıştı. Bazıları elektrik savaşları dese de bazıları elektrik hırsızlığı, durumu kabullenemeyen yürekli kardeşlerimiz emek hırsızlığı demiştir. Tabi bahsettiğim günümüzdeki bakır kablo çalan vizyonsuz hırsızlar değil. Kendimizi güvende hissetmek zor iştir. Değerli eşyalarımızı evde saklarken acaba hırsız olsam nereye bakmazdım şeklinde defalarca düşünmüş olsak da en sonunda değerli eşyalarımızı yatak odasında başucumuza koyarız. Kendimizi güvende hissederiz. Ama birçok hırsız zaten sizi sprey ile uyutarak yapacağını yapıyor. Hatta size bol empati dolu bir örnek. Günlük hayatta çalışırken bir iş kolunda uzman olabiliriz. Bir işi 3 kere, 5 kere, 10 kere derken sürekli yaparak meslekte tecrübemiz ve doğru orantılı olarak iş hızımız artar ve tekniklerimiz gelişir. Bunu hırsızlar için de düşünebiliriz. Onlar da yıllar içinde gire çıka, tırmana tırmana Spiderman'i geçecek, en sonunda bizim aklımızın ucundan geçmeyen şekiller, yöntemler geliştiremez mi? Çoğu zaman ya ben bu zokayı nasıl yuttum demez miyiz? Atalarımız eşeğini sağlam kazığa bağla derken eşek sizi bırakıp gider manasında değil, eşeğin nerede olduğunu bil anlamında söyler. Yani tedbir almak en önemlisi. Peki bu tedbirlerin hangisi bizi korur? Bu arada hatırlatalım, bu video tavsiye falan değildir. Bir bilimsel araştırmalar yumağıdır. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki kıymetli eşyalarımızı hep en yakınımızda tutarız. Portsmouth Üniversitesi'nden iki psikolog hapishaneyi ziyaret ederek hırsızların nasıl iş tuttuklarını sormaya karar verirler. Süreç boyunca katı kriterler belirleyen araştırmacılar sadece son 3 senede en az 20 soygun gerçekleştiren suçluları seçer. Yaşları 21 ile 60 arasında 50 kişiyle görüşülür. Her 10 soyguncudan 9'u belirli bir düzene göre çalıştıklarını söylemiş. Birçoğu yetişkinlerin yatak odasından başlayıp sırasıyla oturma odası, yemek odası, çalışma odası üzerinden soygunu mutfakta bitirmişler. Acaba karınları mı acıktı? Hırsızlardan biri tespit gibi tespit yapmış. İnsanlar nesneleri aynı temel noktalara bırakırlar. Gözlerim kapalı bile yapabilirim demiş.
Psikolog arkadaşlarımız şu sonuca varmışlar. Dokunulmayan oda çocuk odaları. O odalarda değerli bir şey olmaz. Bunu bizden duymadan önce hiç kendi kendinize değerli eşyaları çocuk odasına koyalım demiş miydiniz? Bu araştırmalar sonucunda muhtemelen eşyalarımızı koyma alışkanlıklarımız etkilenir. Ama emin olun değişmez. Hepimiz değerli eşyalarımızı baş ucumuzdaki komodinlere, hurçların arasına, giymediğimiz kot pantolonlarımıza, mutfaktaki bakliyat kavanozlarına, hatta tencerelere koymaya devam edeceğiz. Ne demişler? Can çıkar, huy çıkmaz. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerden daha çok görmek isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Okuyun, bilimle kalın, esen kalın.